Hani nerede?
Elimde.
Aa, hazineler.
Hadi.
Bakalım ne hazinesi. İnanmıyorum. İlginç şeyler bulmuşsunuz. Ama niye mantar bulmadınız?
Bulamıyoruz mantar. Bana bak Allah.
Diken batıyor kızım.
Bana da var.
Al sen sopayla bak istersen. Gel şöyle bakalım gidelim de.
Mantar var.
Ne buldun Mustafa? Taşları mı buldun? Bu nasıl bir taş böyle? Hazine mi?
Evet.
Hazine.
Burada yok. Hadi. Kedi ama. Ben de ben mantar aldım. Annem de bana verdi.
Ha.
Denede doğru değil mi?
Gidelim. Nereye doğru gidelim?
Denede doğru.
Denize mi?
Evet.
Nerede deniz var?
Sandığa talep ettiler mi denede? Tatlı attılar.
O uzakta. Başka bir yerde o.
O köyde. O köy. Orası olan yer köyde. Değil mi?
Evet.
O burada takıl, takıl, takıldı bir şey buraya.
Bak bakalım. Bir şey olabilir.
Ben de anlıyorum abi.
Poşeti ver bari bize. Poşetimizi ver. Kocaman taş var değil mi? Atletin içine koyalım. Ne yaptınız?
Evet.
Ben hemen geldim bak. Hem de senin odunları topladığın odunları getirdim.
Ağlamadım.
Aferin oğluma. Hadi gelin mantar toplayalım.
Attı da ağlamadı.
Burada mantar olabilir mi acaba?
Hadi.
Var mıdır?
Hadi hadi.
Gelin bakalım.
Vardır bu işte bir rahmet. Sabır değildir. Yarın arkadaşlar biz bugün mantara geldik. Bakın orada ateş yakıyorlar.
To- Piknik yapacağız değil mi?
Evet.
Çok eğlenceli görünüyor.
Bakın elinde ne var?
Ne o?
Sopa. Bak.
Evet. Hadi biraz mantar arayın bakalım bulabilecek misiniz? Nasıl aradık?
Ama bak bak.
İşte işte Hafsa mantarlara bak. Aa, kocaman kocaman.
Ben gidip bunu getireceğim.
Poşet getir bir tane yeterli.
Benim poşetim.
Kocaman kocaman mantarlar bulduk. Kocaman kocaman hem de.
Ama bak ben mamam.
Evet. Bak bak. Bak çok güzel mantarlar. Daha var mı bakalım?
Hadi.
Hadi bakalım. Şuralara doğru bakalım. Bu burada beklesin, ablam poşet getirince koyarız içine.
Ben daha tadan gidiyorum.
Hmm. Nereye gidiyorsun?
Tam bu baba.
Çok uzağa gitme ya.
Gittim.
Gitme anneciğim. Başka bakalım buralarda olabilir mi?
Büyüte mi falan?
Mantarlar.
Falan.
Anne getirdi.
Ne getirdin?
Ben bununla
Tamam gel.
kaptım. Tam istediğim poşet.
Atma.
Kapkara.
Koyacağım abi de. Şu, hadi mantarları koy içine.
Biz koyalım.
Sen koy bak, video çekiyoruz ya hadi. Nasıl topladığını göster arkadaşlarına. Nasıl mantar toplamışsın bakalım.
İki işte.
Bulabildiniz mi?
Burada
Hadi tekrar bakalım başka var mıymış? Nasıl buldun bir göster bakalım.
Baba Ahmet ben ayına böyle değdi.
Ha? Değdi mi? Bak burada da var küçücük. Gördün mü? Burada daha var bak Mustafa. Bak bak Mustafa bak buraya bak. Ne yapıyorsun?
Mantar topladım.
Çok topladın mı? Oo, doldurmuşsun kovayı. Bak burada da var, bunu da al.
Ne?
İşte. Başka var mı buralara bakalım böyle böyle böyle. Bir de sen ara bakalım nasıl arayalım. Nasıl bulacağım bak bakalım. Dur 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 bak burada da var. Mustafa bak bak işte işte. Gördün mü? İki tane. Bir de burada var. Ha burada da iki taneymiş. Ama hep diken var. İnsan yine diken batıyor. Mustafa burada var daha, bunu almamışsın.
Anne.
Ne oldu? Diken mi battı? Ha?
Ne? Ne oldu sana?
İşte burada var. Yavaş, hep döktün kovayı. Mustafa ne yapıyorsun oğlum?
Mantar bu. Merhaba.
Buldun mu mantar?
Merhaba. Bakın.
Aa, ne kadar bulmuş Mustafa.
Bak. Merhaba.
Kovayı yarım etmişsin. Hafsa da burada oturuyor.
Yemek yiyorum.
Acıktın mı? Ne gibi acıktın?
Kurt gibi.
Kurt gibi. Bakalım bakalım var mıymış mantar buralarda. Hadi Mustafa sen buluyordun, bul.
Baba.
Bu otları karıştıra karıştıra mantar çıkarıyoruz.
Ne?
Böyle.
Arkadaşlar bugün hava sıcaktı ama soğuk geldi şimdi. Yağmur yağacak gibi.
Yok be, hava sıcak. Bazen esiyor sadece. Çiçek mi aldın oğlum sen? Teşekkürler.